Sivas olaylarından sonra da hükümet ortağı olarak yıllarca iktidarda bulunmaya devam ettiniz. 52. hükümette CHP ortaktı. 55'te merhum Ecevit hükümet ortağıydı. 56, 57. hükümetler DSP hükümetiydi. Sivas hadisesini çözmediler. Çözemediler. Sivas olaylarının üzerine gitmediler. Gidemediler. Şimdi çıkmış faturayı AK Parti'ye kesmeye çalışıyorlar. O zaman AK Parti diye bir parti de yok. Sen bir yandan çetelere kol kanat gereceksin, bir yandan çetelere avukatlık yapacaksın, sonra da çıkıp Sivas olaylarından dolayı AK Parti'yi suçlayacaksın. Ve o dönem oradaki vali, bürokrasi, onların da belki şu anda gündeme getirilmesi gerekecektir, gerekebilir. Nitekim bununla ilgili de Başbakan Yardımcım, Hükümet Sözcümüz Bülent Bey de geçenlerde bir açıklama yaptı. Değerli kardeşlerim, bunların bu yaklaşımı yüzsüzlüktür. Sen Sivas'ta hadiselerin yaşandığı sırada Cumhurbaşkanı olan halkla polisi karşı karşıya getirmeyin diyen zatla 12 Haziran seçimlerinde yol arkadaşlığı yapacaksın. Sonra da faturayı bize kesmeye çalışacaksın. Eğer Sivas'ı sorgulayacaksan sorgulamaya bizden değil, 12 Haziran'da yol arkadaşlığı yaptın o zattan başla. O zattan başla. Milletimin oynanan bu oyuna karşı son derece dikkatli olmasını, sağduyulu olmasını rica ediyorum. Özellikle Alevi kardeşlerimin oynanan bu oyuna, bu tahriklere karşı dikkatli, sağduyulu olmalarını rica ediyorum. Aynı mezhep, aynı meşrepten siyasette temsilcileriniz olabilir. Ama bunlar sizi bağlayıcı olmasın. Sizi bağlayıcı olan hak olsun, adalet olsun. Buna lütfen dikkatli olun. Biz Sivas olayları üzerinden ne Alevi kardeşlerimizin tahrik edilmesine ne de Sivas olaylarının belli bir kesim üzerinde suçlama malzemesi yapılmasına asla rıza göstermeyiz. Sivas'ta Madımak Oteli'nde hayatını kaybedenlerin mezhebini, etnik kimliğini hiçbir zaman soruşturmadık ve onun bizim için hiçbir önemi yok. Onlar insandı, onlar candı. Vicdan sahibi herkes de bu acı hadiseyi lanetler ve nitekim de lanetledik, lanetlemiştir. Ama tam da o gün senaryoya uygun olarak bu hadiseyi bir kışkırtma, ayrıştırma ve istismar aracı olarak kullananları da şiddetle kınıyoruz. Değerli yol arkadaşlarım, Terör örgütü ve onun siyasi uzantıları, biliyorsunuz ki bu yılki Nevruz kutlamalarını bir şiddet gösterisine çevirmek için çok yoğun çaba harcadılar. Yoğun tahrikler yaptılar. Öncelikle burada şunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Biz Nevruz'un 21 Mart gününden önce kutlanması yönündeki talebi, bu talepler öncesi aldığımız istihbarata dayalı olarak sıcak bakmadık. Bunu eleştirenler oldu, haklı olabilirler. Bununla ilgili yazı yazanlar, yorum yapanlar oldu. Hükümet izin verseydi, polis izin verseydi bu olaylar çıkmazdı diyenler oldu. Çok enteresan bir şekilde gerek terör örgütüne gerek onun uzantılarına karşı engin bir hoşgörünün, engin bir iyimserliğin sergilendiğini gördük. Türkiye'nin her günü 21 Mart mı Allah aşkına? Her gün Nevruz mu? 21 Mart'ı bir haftaya geliştirmiş olsak, genişletmiş olsak olay olmayacak mıydı? Peki bunun dışındaki günlerde, zamanlarda niçin değişik yerlerde, değişik sebeplerle bu tür eylemler yapılıyor? Bunlar bu işten nemalanıyor. Bunu yapmak durumundalar. Bunu yapmadıkları sürece eriyeceklerini, biteceklerini görüyorlar. Onun için de biz aldığımız istihbaratı iyi değerlendirmek durumundayız. Kalkıyor şu anda genel başkanları veya eş başkanları diyor ki eğer bu işi çözmek istiyorsanız oturalım konuşalım. Neyi konuşacağız sizinle ya? Sizin bir defa kendi iradeniz var mı? Siz kendi iradenizle hareket etme özgürlüğüne sahip misiniz? Siz kendinizi idare etmiyorsunuz. Sizi Kandil idare ediyor. Sizi İmralı idare ediyor. Böyle bir durumda olan bu yapı nasıl olacak da karşısında bir siyasi iradeyle oturup bunu konuşacak? Kandil'den 2012 Nevruz'unu kan gölü haline getirmek için talimat geliyor. Bunlar elimizde. Belgeler var. İstihbaratını almışız. Güvenlik güçlerimiz Kandil'de yazılan bu senaryonun istihbaratını edindikleri için önlemlerini alıyor ve Nevruz'un amacından saptırılmasına yönelik tahrikleri önlemek için yoğun gayret gösteriyor. Buna rağmen gösterilen tüm hassasiyete, tüm dikkate rağmen İstanbul başta olmak üzere birçok şehrimizde cam çerçeve kırılıyor, esnaf taşlanıyor, dükkanlar yağmalanıyor, halk otobüsleri, belediye otobüsleri biliyorsunuz yakılıp yıkılıyor, polisler yaralanıyor. Hatta bir polisimiz de maalesef bu arada şehit oluyor.
Bu mu Nevruz kutlaması? Nevruz bahar değil mi? Nevruz özgürlüklere açılım değil mi? Ama bunların anlayışı bu. Barış anlayışı bu. Özgürlüklere açılım anlayışı bu. Şunu burada açık açık ifade ediyorum. Hükümet terörle mücadelede sadece güvenlikçi yaklaşımı öne çıkaran bir uygulamayı asla izlemiyor ve izlemeyecektir.